Yepyeni bir videoyla Ekran Rehberi YouTube kanalından herkese merhaba.
Merhabalar. Bugün seninle şöyle bir geçmişe gidelim diyorum. Ee, zaman makinesine atlayıp bizi lise yıllarımıza, o tatlı telaşlara götüren bir diziye uzanalım. Kavak Yelleri. Ne dersin?
Aa, süper fikir.
Tam on sekiz yıl önce başlamış, yani düşüncesi bile bayağı bir nostalji yaratıyor. on dört yıl önce de bitti zaten.
Hem de nasıl, Kavak Yelleri deyince benim aklıma direkt İzmir geliyor. O Ege sıcaklığı, ilk gençlik heyecanları.
Evet evet.
Bir dönemin resmen marşı gibiydi sanki. Hepimizin dilindeydi. Yani hayatımızın bir parçası olmuştu resmen.
Kesinlikle. İzlerken sanki biz de onlarla birlikte Urla sokaklarında geziyor gibiydik, değil mi?
O atmosferi çok iyi yakalamışlardı bence.
Çok iyiydi.
Peki, bu yolculukta bize kimler eşlik ediyordu? İstersen o kemik kadroyu bir hatırlayarak başlayalım.
Olur, iyi olur. Hikayenin kalbinde dört genç vardı, değil mi? Aslı, Efe, Deniz ve Mine. Bütün macera onların etrafında dönüyordu zaten en başta.
Aynen öyle. Dört farklı karakter, yani dört farklı dünya aslında. Aslı vardı mesela, o idealist çalışkan kız. Biraz hırçın görünürdü ama aslında çok duygusaldı.
Evet, kendi ayakları üzerinde durma mücadelesi vardı. Maddi zorluklar, ailevi sorunlar falan. Ama hep bir hedefi vardı, okumak istiyordu.
Kesinlikle. Sonra Efe. Ah Efe.
Efe'yi unutmak mümkün mü ya? Grubun o fırlama, esprili üyesi, hayatı tiye alan ama bir o kadar da duygusal ve sadık.
Neşe kaynağıydı resmen grubun.
Aynen. Deniz vardı bir de. O daha sakin, belki biraz daha naif mi desek? Ve tabii Mine, Almanya'dan gelip mahalleye, okula, hatta gruba böyle bomba gibi düşen karakter.
Evet, o gizemli, çekici, biraz da uyumsuz görünüyordu başta.
Grubun ayrı kotu gibiydi sanki başta. Onun gelişiyle zaten dengeler epey değişmişti.
Kesinlikle. Bu dört karakterin arasındaki o ilk dinamikler, işte lise koridorlarındaki fısıltılar, platonik aşklar, arkadaşlık ilişkileri, dizinin ilk başlarındaki o sıcak atmosferi bunlar oluşturuyordu.
Ama hepsinin üzerinde böyle Demokles'in kılıcı gibi sallanan bir gerçek vardı. Ö S S, o zamanki adıyla öğrenci seçme sınavı.
Ah evet, üniversite sınavı stresi. Bütün gelecek planları, hayaller sanki o sınava endeksliydi onlar için.
Özellikle Aslı için bu çok daha belirgindi sanki. Hem derslerde başarılı olma zorunluluğu hissediyordu çünkü belki de o şartlardan kurtulmanın tek yoluydu onun için.
Bir de aile içindeki o bitmek bilmeyen sorunlar vardı omuzlarında. Babası Kamil'in durumu, annesiyle arasındaki gerginlik falan.
Deniz için durum biraz daha farklıydı belki. Daha rahat bir aile ortamı vardı. Hani el bebek gül bebek derler ya, öyle bir yetiştirilme tarzı.
Doğru.
Ama onun da hedefi büyüktü yani. İstediği bölümü kazanmak zorundaydı ve Ö S S onun için de ciddi bir engeldi sonuçta.
Efe ise o sanki bu stresi pek umursamıyor gibiydi, değil mi?
Hep bir rahatlık, bir gamsızlık vardı tavırlarında.
İşte o rahatlığı bazen Aslı'yla Deniz'i çıldırtıyordu resmen.
Evet, onlar harıl harıl ders çalışırken Efe'nin esprileri, kaytarma çabaları aralarında tatlı atışmalara neden oluyordu sürekli.
Tam bu sırada Mine faktörü devreye girdi işte. O farklı havası, güzelliğiyle özellikle Deniz'in dikkatini hemen çekti.
Ve Deniz'in bu ilgisi Aslı için bir ayna görevi gördü sanki, değil mi?
Kesinlikle. Belki de kendine bile itiraf edemediği Deniz'e karşı olan derin duygularıyla yüzleşmek zorunda kaldı o noktada. O içten içe yaşadığı çatışma, kıskançlık bence çok iyi yansıtılmıştı o kısımlar.
Tam bu duygusal gelgitlerin ortasındayken bir de başlarına olmadık işler açıldı. Urla'daki o hırsızlık meselesi mesela.
Aa evet, o olay. Bir anda kendilerini karakolda buldular. Çocukluktan gençliğe adım attıkları o hassas dönemde, yani böyle bir olayla sınanmaları da ilginç bir kırılmaydı hikayede.
Polisin şüpheleri, birbirlerini koruma çabaları, ifadelerindeki çelişkiler zor durumdu.
Sadece onlar değil, Aslı'nın babası Kamil de kendi derdindeydi. O da köşeye sıkışmıştı resmen. Haydar diye bir adamın tehditleri altındaydı.
Urla'dan gitmesi için baskı görüyordu, hatta bilet bile vermişti adam.
Ama tam gidecekken Hafize'den telefon geldi, çocuklar karakolda diye. Bütün planlar değişti, işler iyice sarpa sardı orada. Aile dramı da alttan alta işliyordu yani hep.
Mine ise kendi kaçış planlarının peşindeydi bir yandan. İzmir'deki o baskıcı dede anne ortamından sıkılmıştı belli ki. Almanya'daki hayatına dönmek istiyordu.
Efe de kendi cephesinde meşguldü tabii. Okulun gözde hocası Gönül Hoca'ya karşı umutsuz bir aşk besliyordu.
Ah evet, Gönül Hoca. Efe'nin o ilk görüşte aşka inanması falan onun o romantik ve hayalperest yönünü de gösteriyordu aslında.
Sonra işler iyice karıştı ama. Deniz'in ailesinin İstanbul'a gitmesini fırsat bilen Efe'nin organize ettiği o meşhur ev partisi.
O parti. Başlangıçta masum bir eğlence gibi görünüyordu ama davetsiz misafirlerin gelmesiyle ortalık savaş alanına dönüşmüştü resmen.
Kontrolden çıkan bir gençlik eğlencesi tablosuydu adeta.
O partinin sonu Aslı için tam bir yıkımdı yalnız, kaybolanı ararken Deniz'i Mine ile öpüşürken görmesi.
Of, evet. O anki hayal kırıklığı, yüz ifadesi çok kötüydü.
Zaten bir sürü derdi varken bir de en yakın arkadaşı ve aşık olduğu çocuktan böyle bir darbe alması çok ağırdı.
Artık bir karar vermesi gerekiyordu Deniz'le ilgili. Arkadaş mı kalacaklar yoksa tamamen silecek mi hayatından? Büyük bir sorgulamaydı onun için.
Aslı'nın üzerindeki baskı sadece duygusal da değildi tabii. Babasına tehdit eden o Haydar denen adam bu sefer doğrudan Aslı'yı hedef almıştı.
Evet ya, o çok kötüydü. Tehditlerle kızı iyice köşeye sıkıştırmaya çalışıyordu. Bu da dizinin artık sadece gençlik aşklarını değil, daha karanlık temaları da işlemeye başladığının bir işaretiydi belki de.
Aslı ve Deniz arasındaki o gerginlik de tırmanıyordu haliyle. Deniz'in Aslı'yı gereksiz kıskançlıkla suçlaması aslında kendi hatasını görmezden geliyordu belki de.
Mine ise bu durumdan keyif alıyordu sanki başta. Deniz'i kazandığını düşünüyordu ama onun da derdi başkaydı. Bir an önce Almanya'ya dönmek. O dede anneanne baskısından bunalmıştı iyice.
Fakat Mine'nin Deniz'i terk edip gitmesiyle roller değişti. Bu sefer yıkılan taraf Deniz oldu.
Hem de nasıl? Yaptığı hatanın bedelini ağır ödedi. Aslı ise yine bir ikilemde kaldı. Affetmek mi yoksa yoluna devam etmek mi?
Bir yandan da annesinden gizli iş arıyordu ailesine destek olmak için. Omuzlarındaki yük gerçekten çok ağırdı Aslı'nın.
Efe ise Gönül Hoca aşkıyla yanıp tutuşurken bir yandan da abisi Metin'le Gönül Hoca arasında bir şeyler olduğundan şüphelenmeye başlamıştı. O şüphe onu daha da hırslandırıyordu.
Gönül Hoca'nın dikkatini çekmek için daha çılgın planlar yapmaya itiyordu bu durum onu.
Buraya kadar aslında dizinin o ilk belki de en masum sayılabilecek dönemini konuştuk. Lise yılları, ilk aşklar, sınav stresi falan.
Evet ama Kavak Yelleri zamanla kabuk değiştirdi, değil mi? Hikayeye yeni karakterler girdi, olaylar daha dramatikleşti.
Kesinlikle. Mesela Mine'nin hayatına giren Burak karakteri. O tam bir dönüm noktasıydı bence dizi için.
Hem de nasıl? Burak'ın gelişiyle dizinin tonu belirgin şekilde değişti yani. Başlangıçta belki biraz gizemli, karizmatik gibi sunuldu ama
Ama kısa sürede ne kadar tehlikeli, manipülatif ve şiddet eğilimli biri olduğu ortaya çıktı. Mine'ye yaşattıkları, Deniz'le olan o takıntılı mücadelesi izlerken gerçekten sinir bozucuydu.
onun varlığı diziyi o saf gençlik dramasından çıkarıp daha karanlık, daha gerilim dolu bir yola soktu resmen.
Mine'nin yaşadığı fiziksel ve psikolojik şiddet o dönem için televizyonda işlenmesi cesur konulardı aslında. Hatta ölümünün bile izleyici tarafından bir tür kurtuluş olarak görülmesi karakterin ne kadar negatif çizildiğini gösteriyor bu.
O tünel sahnesi mesela, hatırlıyor musun? Gerilim doruktaydı.
Ah evet, Deniz ve Mine'nin Burak'tan kaçışı, silah sesleri, Mine'nin yaralanması, Deniz'in onu kurtarma çabası çok heyecanlıydı.
Ama aynı tünelde Burak'ın eski eşi tarafından vurulması ve tüm şüphelerin Deniz'in üzerinde kalması tam bir kör düğümdü orası.
Bu olaylar dizinin artık sadece aşk ve arkadaşlık üzerine olmadığını, yani suç, adalet, şüphe gibi daha ağır temaları da barındırdığını gösterdi iyice.
Ama dizi o karanlık anların arasında bize Efe gibi karakterler sayesinde nefes aldıracak, güldürecek anlarda sunuyordu neyse ki. O yemek yarışması sahnesi mesela efsaneydi.
<laughs> Evet, Efe'nin kendine özgü yemek yapma stili, patlıcanları kabuklu doğraması, domatesleri bütün atması, kameramanla olan diyaloğu falan.
Hele o finaldeki tatlı krizi. Rakip yarışmacının tatlısına laf atınca nasıl sinirlenip üstünü ve altından Efem diyet mutfak forması çıktı.
Meğer tatlıları başkasına yaptırmış. Bu sahne, Efe karakterinin o absürtlüğünü, sevimliliğini, kurnazlığını o kadar güzel özetliyordu ki, unutulmaz anlardan biriydi gerçekten.
Çok iyiydi. Fakat Efe denince akla gelen en sarsıcı an şüphesiz o üçüncü sezon finalindeki kaza sahnesiydi. Arabanın denize uçtuğu an.
Of evet, herkesin kurtulup Efe'nin kaybolduğu an. O belirsizlik, o bekleyiş hepimizi ekrana kilitlemişti. Çok üzülmüştük.
Ve Efe'nin dönüşü, öldü sanılırken geri gelmesi büyük bir sevinç yaratmıştı ama bu sevinç ne yazık ki kısa sürdü.
Çok hasta olduğunu öğrenmemiz, o ameliyat süreci ve sonunda kalbinin durması sanırım Türk dizi tarihindeki en beklenmedik ve en çok üzüntü yaratan karakter ölümlerinden biriydi.
Kesinlikle Efe'nin gidişiyle dizinin ruhundan büyük bir parça koptu sanki. O neşe gitti.
Efe'nin boşluğunu doldurmak zordu tabii. Sonrasında Güven karakteri girdi hikayeye, Aslı ile bir ilişki yaşadılar, hatta nişanlandılar.
Ama o ilişkinin dinamiği farklıydı. Belki de Aslı'nın Efe ile yaşadığı o derin bağdan sonra başka bir aşka tamamen kendini açması zordu. Nitekim o ilişki de yürümedi zaten.
Dizinin finaline doğru karakterlerin hayatları da bir yola girdi aslında. Aslı, Efe'den kalan en değerli miras olan oğlu Efe ile kendine yeni bir hayat kurdu.
Bu hem hüzünlü hem de umut dolu bir sondu onun için. Mine ise onca fırtınadan sonra Deniz'le tekrar bir araya geldi.
Evet, Deniz'den olan kızı Derya ile birlikte belki de ilk defa gerçek bir aile sıcaklığını buldu sonunda.
Deniz'in o beş yıllık kayboluşu ve geri dönüşü de ilginç bir hamleydi senaryoda. Ama sonunda Mine ve kızıyla yeniden birleşmesi karakterin olgunlaştığını, hatalarından ders çıkardığını gösteriyordu sanki.
Güven ise kendi ruh ikizini buldu diyebiliriz. Tıpkı kendisi gibi yerinde duramayan, gezgin ruhlu Öyküyle yeni bir maceraya yelken açtı sonunda. Onlar da öyle mutlu oldu.
Baktığımızda Kavak Yelleri gerçekten uzun bir yolculuktu. Başlangıç noktası klasik bir gençlik dizisiydi. Aşk, arkadaşlık, okul, sınav stresi.
Ama zamanla hikaye çok dallanıp budaklandı. Dram, gerilim, hatta polisiye unsurlar bile girdi işin içine.
İşte o noktada belki de bazı izleyiciler için ilk başlardaki o samimiyet, o naiflik biraz kayboldu yorumları yapıldı, değil mi?
Evet, evet. Hikayenin bu kadar genişlemesi, yeni karakterlerin girişi, dramanın dozunun artması acaba reyting kaygısından mıydı yoksa karakterlerin büyüme yolculuğunun doğal bir sonucuydu? Bu tartışılır tabii.
Ama yani beş sezon yüz yetmiş bölüm süren bir işin zamanla evrilmesi de kaçınılmaz sanırım.
Bu kadar uzun soluklu olunca değişiyor hikayeler.
Kesinlikle. Ama ne olursa olsun, iyi ya da kötü yanlarıyla Kavak Yelleri bir döneme damgasını vurdu. O karakterlerle birlikte güldük, ağladık, heyecanlandık.
Belki de bu kadar sevilmesinin nedeni o karakterlerde kendimizden bir şeyler bulmamızdı. O ilk aşkın masumiyeti, arkadaşlığın değeri, düğmenin sancıları çok evrensel duygulara dokunuyordu bence.
Çok doğru söyledin. O karakterlerin yaşadığı ikilemler, verdikleri kararlar, yaptıkları hatalar, hepsi bize bir şeyler anlattı. Şimdi yıllar sonra dönüp bakınca o günlerin heyecanını tekrar hissetmek bile güzel.
Kesinlikle öyle. O zaman toparlayalım.
Evet, toparlayalım. YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip yorum yazmayı unutmayın diyelim izleyicilerimize.
Evet, özellikle o yorumlarda hangi dizi veya filmleri konuşmamızı istediğinizi belirtirseniz çok seviniriz.
Unutmayın, bu bir yolculuk ve arabamızın yakıtını da siz temin ediyorsunuz. Yani destekleriniz bizim için çok değerli ve kıymetli.
Ayrıca bizleri Facebook, Instagram ve Twitter, X'ten de takip etmeyi ve yine orada da destek olmayı unutmayın lütfen.
Acaba yıllar sonra bu karakterler bir araya gelse hayatları nasıl olurdu diye düşünmeden edemiyor insan, değil mi? Belki de bambaşka hikayelerle karşımıza çıkarlardı. Kim bilir, ilginç olurdu.
Başka bir içerikte görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın, Ekran Rehberi YouTube kanalından ayrılmayın.
İyi günler.